Bugün size Roblox'taki yeni ücretsiz eşyayı nasıl alacağınızı göstereceğim. Bu yüzden tüm videoyu izleyin. Robux giveaway yapıyorum. Katılmak istiyorsanız, önce bu kanala abone olun, bu videoyu beğenin ve Roblox kullanıcı adınızla bir yorum bırakın. Kazananlar bu video beş bin beğeniye ulaştığında açıklanacak. Hadi videoya başlayalım. İlk olarak, video açıklamasında linkini vereceğim, Wimble World Tennis'e katılalım. Oyuna katıldıktan sonra, bu öğe için görevlere göz atın. on maçı tamamlamanız, biçimi biçmeniz ve boyamanız ve yirmi dakika boyunca aralıksız oynamanız gerekiyor. Öyleyse, ilk görevle başlayalım. Çim biçme makinenizi kuşanmak isteyeceksiniz, ardından biçimi şu şekilde biçin. Biçme işlemini bitirdikten sonra, tebeşir makinesini alın ve çimlerin üzerindeki çizgileri boyayın. Tenis kortuna gidin ve bir maça katılın. Tek maç veya çift maç seçebilirsiniz. Kazanmanız veya kaybetmeniz önemli değil, sadece on maçı tamamlamanız gerekiyor.